Bölüm yüz otuz yedi. Erkeğin kadına selam vermesi. Hadis sekiz yüz altmış üç. Sehl İbni Sa'd, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Evlerimizle mescide giden yol üzerinde bir kadın, diğer bir rivayete göre ihtiyar bir kadın vardı. Pazı köklerini alır, tencereye kor, biraz da arpa öğütürdü. Biz cuma namazını kılıp döndüğümüzde ona selam verirdik. O da hazırladığı yemekten bize ikram ederdi. Hadis sekiz yüz altmış dört. Ümmü Hani Fahite binti Ebu Talib, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Mekke fethi günü Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiştim. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yıkanıyordu. Fatıma da bir örtüyle onu perdeliyordu. Ben de selam verdim. Hadis sekiz yüz altmış beş. Esma binti Yezid, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Kadınlarla birlikte oturuyorduk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geçerken bize selam verdi. Tirmizi'den gelen rivayete göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem günün birinde mescide uğradı. Kadınlardan oluşan bir cemaat orada oturmaktaydı. Hazreti Peygamber onlara eliyle işaret ederek selam verdi.